Şimdi gel gelelim cehennem azabı sonsuz mu değil mi? Çünkü hani ilk başta önce buradan girelim. Burada bir kafa karışıklığı oluyor değil mi? Onlar ki kafir oldular ve hum küffarın ve matu ve hum küffarın ve o şekilde öldüler. Sonsuz değil diyenler de vardır. Efendim gaybı taşlamayalım diyen hani ehli bidat bir ton hacı hoca var. Görürsün onları. Bütün insanların laneti onların üzerindedir buyuruyor Allah Zülcelal Hazretleri. Halidine fiha, onlar cehennemde ebedi kalırlar. La yuhaffif anhumul azab. Ne onların azapları hafifletilir ve la hum ve hum la yunzarun, ne de onların taraflarına bakılır. Hani ne de merhamet edilir. Merhamet edilecek var, edilmeyecek var demek ki buradan anlıyoruz ki. Yani herkese merhamet edeceğini vaat etmemiş Allah Zülcelal Hazretleri. Ah çocuğum 3000 kişiyi mi öldürdün gel sana cennetin has köşesine demez. Yani kısaca aslında. Yani o manipülasyon da hani anladın değil mi? Bebek katili bir daha olsa bir daha yaparım, dünyaya bir daha gelsem bir daha öldürürüm diyen adama ah çocuğum demez Allah Zülcelal Hazretleri. Adam etmemişse <laughs> şimdi cehennem azabının sonsuz olduğunu anladık değil mi? Ayetle sabit zaten. Gaybı taşladığımız bir yer yok yani. Bela men kesebesi estağfirullah bismillah. Bela men kesebesi yeten ve hatat bihi hatiyetü felake hesabınlar hüfi halidun. Bak birçok da ayet var. Kim diyor hataları işledi ve hataları kendisini kuşattıysa diyor. Kim kötülükleri işledi ve kötülükleri kendisini kuşattıysa işte onlar cehennem ehlidir buyuruyor Allah Zülcelal Hazretleri. Orada ebedi kalacaklar. Tabi orada ebedi kalacaktır. Burada bir muhabbet var yalnız. Hataların kendini kuşatması ne demek? Tabi bu izah isteyen bir şey. Bu Allah'ın rahmetinden ümit kesmek demektir aslında, biliyor musun? Burada bile rahmet var. La yeyesu illa dur hatırlayabilirsin. Ve la yeyesu illa min illa kavmil kafirun ve la yeyesu illa ve la yeyesu min rahillah illa ve la yeyesu min rahillah illa kavmil kafirun. Allah Zülcelal Hazretleri'nin rahmetini ancak kafir topluluk ümidini keser ya. Yusuf suresinin ayeti de gezdim bayağı bir. Rahmetten ancak kimin ümidini kesermiş? Kafir topluluk. Cehennemde kimlerin kalacağını beyan etti Allah Zülcelal Hazretleri, ebedi kafirler. O zaman hataların kendini kuşatması nasıl oluyormuş? Allah'ın rahmetinden ümidini kesmekle. O ayetin manası da buydu.
Bir pare olarak topluluğumuzun büyümesi için katıl butonuyla bize katılabilir ve destek verebilirsin.